Evet hanımlar, herkese tekrardan merhaba. Bugünkü tarifimizin adı fırında sütlaç. Malzemelerimiz 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, yarım su bardağı pirinç, 3 yemek kaşığı buğday nişastası, 1 paket vanilya, 2 su bardağı su, yarım su bardağı süt. Yapılışı: pirinçleri güzelce yıkadıktan sonra 2 su bardağı su ile pişene kadar haşlayalım. Çok az sulu kalacaktır. Haşlanan pirinçlerin üzerine sütü, vanilyayı ilave edip kaynatalım. Karışım kaynamaya başlayınca şekeri ve yarım su bardağı sütle karıştırdığımız 3 yemek kaşığı buğday nişastasını ilave edelim. 10-15 dakika kadar kaynatıp altını kapatalım. Fırın için uygun ısıya dayanıklı sütlaç kaselerine sütlaçlarımızı paylaştıralım. Tepsimize soğuk su dolduralım ve sütlaç kaplarını fırın tepsimize dizelim. Tepsiyi fırınınızın en üst rafına yerleştirip 180 derece sütlaçlarınız kızarana kadar fırınlayın. Hepinize afiyet olsun. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız.